Finale hoş geldiniz. Avrupa Kadın Futbolu'nun bir numarasının taçlandırılacağı ve büyük bir rekabet vaat eden UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun size kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi finali.
Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Ve bu top direkten dönüyor. Hala şansları var. Ve ilginç bir an. Kaleci topu kendi alana gönderdi.
Evet, talihsiz gole bir kez daha bakalım. Topu kendi ağlarına gönderiyor ve her futbolcunun kabusunu yaşıyor. Ancak maçın geri kalanında toparlanması çok önemli.
Durum 1-0 oldu ve santra yapılıyor. Patri Guijarro. Alexia Putellas. Çok iyi bir müdahaleyle topu kaptı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Plase vurmayı tercih etti ama son derece isabetsiz oldu.
Top ayağına oturmadı herhalde. Yoksa bu kadar isabetsiz vurması çok zor.
Patri Guijarro, Alexia Putellas. Topa müdahalesi başarılı. Çok büyük bir fırsat. Ve hakem penaltıyı veriyor. Bir farkla gerideyken rakiplerine bir de penaltı fırsatı verdiler. Hakem bu hareketin sarı kart gerektirdiğine karar verdi.
Evet, penaltıya sebep oldu ve bana kalırsa sarı kartı da hak etti.
Farkı artırmak için büyük fırsat. Ve top ağlara gidiyor. Kupa finalinde farkı ikiye çıkararak takımına büyük avantaj kazandırıyor.
İşte penaltının tekrarı. Kaleci bir köşeyi seçip atladı fakat rakibi soğukkanlı bir şekilde topu ortaya vurdu ve ağlara gönderdi.
Şimdi skor 2-0. Claudia Pina. Aitana Bonmati. Patri Guijarro. Rakibi onunla başa çıkamadı. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor.
West Ham United kanattaki boşluktan ilerleme çabasında. Yakın mesafeden vurabilir. Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı. Alexia Putellas. Havadan koşu yolunu düşündü. Graham iyi bir pas veremiyor.
Topu çok iyi takip etti.
Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Patri Guijarro. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Kritik bir fırsat. Ve bu şut direkten geri dönüyor. Bir fırsat daha bulabilecekler mi? Önce direk, sonra kaleci.
Bu kurtarışı direğe borçlu desek yalan olmaz. Top rakibe doğru sekse şu anda ağlarda olabilirdi.
Claudia Pina. Orta fırsatı doğdu. Payor bir şut denedi. Nefis kurtardı, nefis. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Vurabilecek mi? Ve gol! Fark 3'e çıktı. Bugün çok istekliler ve bunu skora yansıtıyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
3-0 oldu. Aitana Bonmati. Alexia Putellas. Temiz bir müdahalede bulundu. Etkili bir pas olabilir. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu. Ve top çizginin dışında West Ham United taç atışıyla başlayacak. Hakemin kararı faul. Barcelona serbest vuruş kullanacak. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor.
Alexia Putellas. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şutun gitmesine izin vermiyor.
En kritik anda araya girdi. Savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Gori. Asei. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Hücum bölgesinde topu kaptı. Payor. Havadan arka tarafı düşündü. Payor tehlike yaratabilir. Şimdi tehlike büyüyebilir. Şut fırsatı sürüyor. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Topu indirdiği yerde uygun bir pozisyon yakalıyor. Santimlerle kaçtı. Top yandan dışarı gitti. Biraz içe doğru gitse top direkt ağlarla buluşabilirdi.
Bugün üstünlükleri istatistiklere de yansımış durumda. İstedikleri zaman pozisyona giriyorlar ve net vuruşlarla ağları buluyorlar. Bu skor nereye gidecek acaba?
Claudia Pina. Alexia Putellas. Graham bu ortaya hazır. Pozisyon şimdilik sona eriyor. West Ham United şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Ortayla topu doğrudan rakip oyuncuya gönderdi. Korner kullanılacak. Alexia Putellas savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi.
Aitana Bonmati kritik pozisyonda. Top ağlarda.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça 2 dakika ekleniyor. Aitana Bonmati. Pasın gittiği yerde Payor var. Farkı azaltma şansı. Tam zamanında müdahale. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. İkinci 45 dakika başlıyor. İlk yarı Barcelona için pek iyi geçmemişti. Kalan süredeki performansları merak konusu. Vuracak gibi. Araya giriyor ve top kendisinden sekiyor. Tam üzerine geldi ve kurtardı. Aitana Bonmati. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ortayı düşürebilir. Ve bu farkı azaltmak için mutlak şans. Ve kaleci nefis kurtardı. Savunmadaki hatayı toparlamayı başardı.
Defanstaki hata tehlikeye davetiye çıkardı. Belki de bu topu ağlarında göreceklerdi ama neyse ki kaleci pozisyonu iyi süzdü.
Graham içerideki arkadaşlarına doğru kullandı. Ve şutun gitmesine izin vermedi. Hakem penaltı kararı veriyor. Barcelona oyuncu değişikliği yapıyor. Farkı bire indirebilecek mi? Ve top ağlara gidiyor. Penaltıda hata yapmıyor. Ve takımının farkı azaltmasını sağlıyor.
Şimdi penaltı yeniden ekranlarınıza geliyor. Kalecinin tahmini gayet yerinde. Fakat tam 90'a giden bu topu kurtarmasına pek imkan yok.
Ve şimdi durum 3-2.
Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar. Ve top ağlara gidiyor. Fark 2 oluyor. Finalde büyük avantaj elde ediyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Skor 4-2. Claudia Pina. Barcelona hücumda vites yükseltiyor. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi. Ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Daha erken gönderebilirdi. Pozisyonun başında takım arkadaşı ofsaytta değildi.
Aitana Bonmati rakibini geçmeyi başardı. Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Patri Guijarro. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve müdahale etkili. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Aradan müthiş bir top gönderdi. Kaleci tehlikeli ara topunu çok iyi seziyor. Payor. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Patri Guijarro. Aitana Bonmati hücum bölgesine doğru hareketlendi. Şimdi bir orta fırsatı. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Kontra atak için ideal bir fırsat. Ve bu kritik kart temiz bir müdahale olmadığını söyleyebiliriz. Hakemin eli cebine gidebilir. Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Barcelona oyuncu değiştiriyor.
Graham kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Müsait pozisyon. Ve top ağlara gidiyor. Bu golle fark 3 oluyor. Rakipleri çaresiz kalıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
Ve durum 5-2 oluyor. Payor. Payor tehlikeli pozisyonda. Mutlak pozisyonu kaçırdı. Çok sert bir şut çekti. Kaleyi tutsa muhtemelen gol olacaktı. Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor. Zadorski. Asei. Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Mutlak fırsat kaçtı. Sert vurmak istedi ama isabetli olmadı.
Bu kadar net bir pozisyonda en azından kaleyi tutturması lazımdı.
Bir hamleyle bu topu kesiyor. Payor bir şut denedi. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor. Martinez. Etrafında pas opsiyonları var. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Ve ileride pres yaparak topu rakiplerinden aldılar. Şut için mutlak fırsat. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı.
Kısa mesafeli kullanıyor. Asey. Harikulade bir kurtarış. Kornerden topu içeri kesti. Yere yakın sert bir orta gönderiyor. Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle 4'e çıkıyor.
Gol bir kez daha ekranda. Yere yakın ve sert bir orta göndermeyi tercih ediyor. Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Salma Paralluelo. West Ham United topu kontrol ediyor. Kika Nazaret. Ve rakibinden sıyrılıyor. Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel. Ara pasıyla buluştu ve atak yapacak. Kalesindeki büyük tehlikeyi önlüyor.
Son anda araya girerek mutlak gol pozisyonunu önledi.
Dördüncü hakemin tabelasına bakıyoruz ve maça 3 dakika ekleniyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Vurabilecek mi? Mücadelenin son düdüğüyle UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi Kupası sahibini buluyor. Şampiyonun taraftarları sevinçten havalara uçuyor.
Stadyumda şu anda duygu dolu anlar yaşanıyor. Bir taraf şölen havasında, diğer taraf yıkılmış durumda. Çok dramatik bir an.
Kupa finallerinin doğasında bu var. Her iki takımı da üstün performansları için kutlamak gerek.
Kesinlikle Özkan, Avrupa'nın en büyük kupasında finale kadar yükselmek bile büyük bir iş.